Aynı şekilde deprem bölgemiz başta olmak üzere buradan seksen bir ilimizin tamamına, seksen altı milyon vatandaşımızın her birine, gönül ve kültür coğrafyamızdaki tüm dostlarımıza en içten muhabbetlerimi iletiyorum. Cebeli Bereket Sancağı'nın merkezinde, Kuvayi Milliye ruhunun ete kemiğe büründüğü yerde, Çukurova'nın bu bereketli ikliminde sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Millet olarak yüreklerimize kor bir ateş düşüren altı Şubat depremlerinin üçüncü seneyi devriyesinde sizlerle bir aradayız. Konuşmamın hemen başında asrın felaketinde ebediyete irtihal eden elli üç bin altı yüz doksan yedi bin vatandaşımızın her birine Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet niyaz ediyorum. Sizleri şehitlerimiz için buyurun birer Fatiha okumaya davet ediyorum. Rabbim deprem şehitlerimizin kabirlerini nur, mekanlarını cennet eylesin. Bizleri de Peygamber Efendimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında tüm şehitlerimizle inşallah haşr-ı cem eylesin. Aynı gün yaşadığımız iki büyük deprem sebebiyle rahmeti Rahman'a kavuşan bu kardeşlerimizi unutmayacak, onların hatıralarını kalbimizde ve zihnimizde daima yaşatacağız. Burada bulunan siz kıymetli kardeşlerime, sizlerin şahsında tüm depremzedelerimize ve milletimizin tamamına bugün bir kez daha sabrı cemil diliyorum. Rabbim böylesi zor imtihanlarla bizleri bir daha yüz yüze getirmesin. Ülkemizi ve milletimizi her türlü felaketten muhafaza buyursun diyorum. Sevgili Osmaniyeliler, Sevgili kardeşlerim, burada şu gerçeği tüm kalbimle bugün sizlerle paylaşmak isterim. Bakın, bizler beşer olarak elbette geçmişe dönemez, zamanı durduramaz, kaybettiğimiz canları ne yazık ki geri getiremeyiz. Evet, zaman pek çok şeyin ilacıdır, şifasıdır, yaralarımızın merhemidir. Ama şurası da bir gerçek ki bazı acıları dindirmeye zaman bile yetmez. altı Şubat depremlerinde milyonlarca insanımızın kimi anne babasını, kimi kardeşini, kimi canından çok sevdiği evladını, kimi de yoldaşını, hayat arkadaşını kaybetti. Nice kalpler dağlandı. Nice hayatlar yarım kaldı. Nice canlar bir gecede ahiret yurduna göç eyledi. Bitireyim, bitireyim, bitirdikten sonra, bitirdikten sonra. Tüm bunlar şüphesiz bir milletin tarihi boyunca yaşayacağı en zorlu sınavlardan, hafızasında taşıyacağı en çetin imtihanlardan biridir. Fakat biz metanet, sabır, tevekkül ve dirayet sahibi bir milletiz. Şu anda karşımda bu dirayet sahibi milleti görüyorum. Dirayet sahibi Osmaniye'yi görüyorum. Ümitsiz olmayı, yeise kapılmayı yasaklayan bir inancın mensuplarıyız. Biz Müslümanız. Acımız tabii ki fazla. Yaşayacağız. Yasımızı tabii ki tutacağız. Ama geleceğe bakmayı ne olursa olsun yola devam etmeyi de asla ihmal etmeyeceğiz. Birbirimize destek olduk ve olacağız. Birbirimizin yaralarını sardık ve saracağız. Bizi büyük millet yapan ne kadar kıymet varsa hepsine sıkı sıkıya sarılacak Bunlara sahip çıkacağız. İşte bugün sizlere baktığımda hamdolsun tüm bunları başarabilmiş, en karanlık gecelerde hem devletine hem milletine güvenebilmiş, el ele, sırt sırta, yürek yüreğe vererek bu zorlukların üstesinden gelebilmiş bir vakar tablosu, bir umut zaferi görüyorum. Bundan da büyük bir gurur ve bahtiyarlık duyuyorum. Eğilmediğiniz için, yıkılmadığınız için, umutsuzluk girdabına düşmediğiniz için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Aziz milletim, değerli kardeşlerim, altı Şubat iki bin yirmi üçte Cumhuriyet tarihimizin en yıkıcı felaketiyle sarsıldık. on bir ilimizde yüz yirmi bin kilometre karelik alanda yaşayan on dört milyon insanımız bu afetten doğrudan etkilendi. elli üç bin altı yüz doksan yedi vatandaşımızı kara toprağın bağrına verdik. yüz yedi bin iki yüz on üç kardeşimiz ise depremden yaralı olarak kurtuldu. üç buçuk milyon vatandaşımızı bölgeden tahliye etmek durumunda kaldık. Deprem bölgesindeki iki milyon üç yüz iki bin binadan yaklaşık otuz dokuz bin beş yüz elli beşi afet sırasında yıkıldı. yüz doksan dokuz binin üzerinde bina ağır hasar alırken otuz altı bin bina ise orta hasarlı hale geldi. Tarihimizin en büyük felaketlerinden biri olan bu depremlerin ekonomimize doğrudan maliyeti yüz dört milyar doları, dolaylı maliyeti ise yüz elli milyar doları buldu. iki bin yirmi üç yılındaki milli gelirimizin yüzde dokuzuna tekabül eden bu tutar ülkemiz tarihinde doğal afetlerden kaynaklanan en ağır ekonomik kayıptı.
Devlet olarak depremin ilk anından itibaren dakikalar içerisinde harekete geçtik ve altı yüz elli bin personelimizi hızlıca sahaya intikal ettirdik. Bu süreçte bakanlıklarımız, belediyelerimiz, güvenlik kuvvetlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, hayırseverlerimiz adanmışlık ruhuyla seferber oldu. Ve hamdolsun sonunda devlet millet dayanışmasının en güzel örneğini sergileyerek depremin açtığı yaraları beraberce sardık. seksen altı milyon olarak küllerimizden yeniden doğduk. Türkiye'mizin gücünü tüm dünyaya bir kez daha gösterdik. Sevgili Osmaniyeliler, tabii şurası da son derece üzüntü ve endişe vericidir. Biz vatandaşlarımızın hayatını kurtarmaya, onlara yepyeni bir gelecek sunmaya çalışırken maalesef ana muhalefetin başını çektiği bazı çevrelerde bu depremden siyasi rant devşirmenin hesabını yapıyordu. Millet ve memleket hayrına ne kadar proje, eser, hizmet ve yatırım varsa hepsine çamur atmayı vazife sayan bu hazımsızlar, bu depremzedelerimizin acılarını menfaate çevirmeye, duygularını istismar etmeye çalıştılar. Deprem turistlerinin atmadıkları iftira, söylemedikleri yalan, yapmadıkları dezenformasyon kalmadı. Çıktılar hep bir ağızdan, koro halinde devlet vatandaşını yalnız bıraktı dediler. Arama kurtarma faaliyetleri, yardım çalışmaları oy rengine göre yapılıyor dediler. Bunlar bu evleri bitiremez dediler. İşte evler burada. Evler burada.
Kardeşlerim, bunların bitmez dediği evler burada. Ne bir işin ucundan tuttular, ne de ellerini taşın altına koydular. Maalesef böyle bir mesele bile ne yazık ki bunların gündemine gelmedi. Burada da partizanca davrandılar. Peki sonuçta ne oldu? Hepsinin hevesi kursaklarında kaldı. İktidarımızın ve ittifakımızın enkaz altında kalmasını bekleyenler büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Bunların bizleri yıldırmayı, bizim irademizi kırmayı amaçlayan toksik siyasetine teslim olmadık. Allah'ın izniyle biz bu işin altından kalkarız dedik ve hemen işe koyulduk. Sadece üç yıl gibi kısa sürede şehirlerimizi yeniden imar ve ihya ettik. İttifak ve iktidar olarak sizlere verdiğimiz sözleri yerine getirdik. İşte rakamlar ortada. Bugüne kadar dört yüz otuz üç bin altı yüz altmış yedisi konut, yirmi bir bin altı yüz doksanı iş yeri olmak üzere tam dört yüz elli beş bin üç yüz elli yedi bağımsız bölümü tamamladık. Geçtiğimiz yirmi yedi Aralık'ta Hatay'ımızda dört yüz elli beş bininci afet konutumuzun anahtarlarını hak sahibi kardeşlerimize gönül huzuruyla teslim ettik. İlk günden itibaren bize inanan, güvenen ve samimiyetle destek olan tüm vatandaşlarıma sizlerin şahsında canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu aziz millete layıkıyla hizmet etmeyi, bu aziz milletin hizmetkarı olmayı şahsıma nasip eden Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun diyorum. Sevgili Osmaniyeliler, şunu bir kez daha altını çizerek ifade etmek durumundayım. Anma yıl dönümleri, siyasi polemik yapma, birilerine laf yetiştirme günleri değildir.
Bugünler hem acımızı paylaşma, hem kayıplarımızı özlemle yad etme, hem de milletçe kenetlenmemizi güçlendirme dönemleridir. Ne yazık ki ana muhalefetin başındaki zat dört gündür akla, vicdana, ahlaka sığmayan çirkin bir üslupla bize hedef alıyor. Laf ola beri gele misali boş atıp dolu tutturmanın derdinde. Oysa bir siyasetçi eserleriyle konuşur. Varsa bir eserin, icraatın, projen, çıkar millete anlatırsın. Ama eserin yoksa C H P Genel Başkanı gibi sadece polemik yaparsın. Ona buna sataşarak günü kurtarmaya çalışırsın. Hatasını kabul etse, belki biraz mahcup olsa, biraz kendini düzeltse, biz de acemiliğine verir, bir yere kadar anlayışla karşılarız. Fakat bunda o erdem de yok. Öyle ya, madem bir işin ucundan tutmuyorsun, bari hizmet edene engel olma. Madem Türkiye'ye hiçbir faydan yok, bari faydası olana engel çıkarma. Üç yıl boyunca sürekli eleştirdiniz, sürekli çamur attınız. Bari bugün dört yüz elli beş bin konutu teslim eden devletine bir teşekkür et. Ortadaki başarıyı gör. Verilen emekleri, dökülen terleri kuru bir cümleyle de olsa takdir et. Gözü var, görmüyor. Kulağı var, duymuyor. Dili var, hakkı konuşmuyor. İhtirasları boylarını aşan bu kifayetsizlere sadece şunu hatırlatmak isterim. Kardeşlerim, ters çevirmekle kuyudan minare olmaz. Hakikat güneşi balçıkla sıvanmaz. Sizin de yalanlarınız, çarpıtmalarınız hakikatin yerini alamaz. Siz inkar etseniz de milletim bizim ne yaptığımızı çok iyi biliyor.
İşte eserler ortada. Konutlar ortada. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üçten beri on bir ilimizi ayağa kaldırmak için nasıl çırpındığımızın en yakın şahidi işte bu meydandaki kardeşlerimdir. Burada çok kısa bir şekilde deprem bölgemiz için neler yaptığımızı genel hatlarıyla ifade etmekte fayda görüyorum. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, depremin yol açtığı kayıp ve zararların telafisi için bugüne kadar toplam üç virgül altı trilyon lira, yani doksan milyar dolar civarında kaynak kullandık. Hasarların onarılması ve şehirlerimizin depreme karşı daha dirençli hale getirilmesi için iki bin yirmi altı yılı bütçemizde altı yüz elli üç milyar lira ödenek ayırdık. Afet bölgesindeki evlatlarımızın eğitimi üzerinde durduğumuz konuların başında yer alıyor. Bölgedeki yüz on dokuz bin iki yüz dersliğin dokuz bin sekiz yüzü kullanılamaz duruma gelmişti. on dört bin üç yüz on derslik inşa ettik. iki bin dokuz yüz altmış beş dersliğin güçlendirme çalışmalarını bitirdik. Toplam derslik sayımızı yüz yirmi altı bin altı yüz yetmiş beşe çıkardık. Deprem illerimizdeki gençlerin barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere on dört bin dört yüz yatak kapasiteli on beş adet yeni yurt projesi yürütüyoruz. Şuraya özellikle dikkatinizi çekiyorum. Sağlık altyapısında meydana gelen hasarın telafisi için yüz yirmi üç milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Toplamda beş bin sekiz yüz altmış dört yatak kapasiteli otuz altı devlet hastanesini bitirdik. İbadethanelerimizi ihya ettik. Kütüphanelerimizi ayağa kaldırdık. Kültür varlıklarımızı, tarihi yapılarımızı ve müzelerimizi onardık. Adalet ve emniyet hizmetlerinin hiçbir aksaklığa mahal verilmeden devam ettirilmesi için gerekli tüm adımları attık.
Deprem bölgemizde iki yüz üç bin metrekare büyüklüğünde üç adalet binası ve bir ceza infaz kurumu inşa ederek hizmete açtık. Toplam iki yüz yirmi dört bin metrekarelik dokuz adalet binası ile bir ceza infaz kurumunun yapımını da yakında tamamlıyoruz. altmış emniyet binamızın inşa ve onarımı ile jandarmamıza ait yirmi dokuz hizmet binasının yapımını ve yüz kırk üç binanın güçlendirme işlemlerini tamamladık. on adet hizmet binamızın yapımı ise sürüyor. Depremden etkilenen on bir ilimizdeki huzur evleri, çocuk evleri ve sosyal hizmet merkezleri gibi hizmet binalarımızı da yeniden ihya ettik. Sevgili Osmaniyeliler, esnafımızın, sanayicimizin, çiftçimizin, üreticimizin hep yanında olduk. Mücbir sebep hallerini iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar uzattık. Prim borçlarını erteledik ve bu borçların otuz bir Mart iki bin yirmi altıya kadar yapılandırılmasının önünü açtık. Hizmetlerin aksamadan yürütülmesi için yerel yönetimlere ciddi miktarda nakdi yardımda bulunduk. Böylelikle yol, su, elektrik gibi temel ihtiyaçlarla birlikte eğitim ve sağlık gibi ana hizmetlerin de karşılandığı yaşam alanları oluşturduk. İçme suyu ve atık su altyapılarının hızla tesis edilmesi amacıyla on bir deprem ilimizde sekiz bin kilometre uzunluğunda boru hattı inşa ediyoruz. Su ve sulama alanında devam eden yatırımlarımız bittiğinde yüz on milyar liralık bir rakamı bölgemiz için kullanmış olacağız. Ulaşım yatırımları için harcadığımız tutar seksen milyar lirayı buluyor. Yeni yerleşim alanlarının ulaşımı için iki yüz doksan dört kilometrelik bağlantı ve imar yolu yaptık. Enerji ve madencilik sektörlerindeki zararları önemli ölçüde telafi ettik. Depremde zarar gören demiryolu hatlarının onarımını gerçekleştirdik. Hatay ve Malatya havalimanlarını onararak sivil uçuşları açtık.
Her iki havalimanımızda da inşallah yıl sonuna kadar tam kapasite hizmet vermeye başlayacak. Madenli Yat Limanı ve Su Sporları Merkezi'nin yapımını da bu sene bitireceğiz. Deprem bölgemizdeki haberleşme altyapımızı da hızla yenileyerek daha güçlü bir seviyeye taşıdık. altı Şubat öncesinde elli sekiz bin kilometre olan fiber uzunluğumuz bugün seksen bin kilometreye ulaştı.